Teşekkür ederim.
Yalnız değilsiniz ya.
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Bize
Afşin halk olarak biz Çorum'dan memnunuz. Allah razı olsun.
Amin. Amin. Allah razı olsun. Nasılsın baba? İyisin. Var mı isteğin?
Çok teşekkür ediyoruz. Her şeyimiz olur. Elhamdülillah. Hele Çorum burayı yani ihya etti. Allah razı olsun.
Bunlar gelmez mi?
Çocuklar geldi. Hemen getirdi. Malzemelerimi olan çıkarttı. Bak onlar bir getirdi.
Tamam. Tamam, bunlar dursun da ben gelirim.
Çocuklar bir kat daha var, oraya gittiler.
Nasılsın teyze? İyisin? Başınız sağ olsun.
Kurbanım, ciğerim, canlarım. Allah sizlere de
Allah'a ısmarladık teyze. Kalın sağlıcakla. Çorum'un bütün imkanları burada. Allah kolaylık versin. Sağ olasın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Yani aşağı yukarı 300 tır buraya malzeme geldi ya.
Vallahi yok malzemeden, yemekten, içmekten hiçbir sıkıntımız yok.
Hepsi. Tabii tabii.
Ne yakacaktan olsun, ne bir şeyden olsun sıkıntımız yok.
Çok şükür.
Allah razı olsun.
Bu birlik beraberlik zannetmiyorum hiçbir yerde yok bu.
Mümkün değil, mümkün değil, mümkün değil.
Zannetmiyorum yani.
Yani ilk günden itibaren zaten Çorum bütün imkanlarını burası için seferber etti.
Evet.
Tamamen.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Onu gördük.
Şöyle derler Sayın Valim, yani tabiri caizse kahraman Çorum. Gerçekten kahraman.
Hak etti diyorsunuz yani.
Hak etti.
Hak etti.
%1 milyon kere hak etti kahramanlığı Çorum.
Geçmiş olsun. Nasılsınız, iyisiniz teyze? Allah razı olsun. Çorumların kalbi burada. Hepsi yardımcı olmak için seferber.
Görüyoruz hepsini.
Geçmiş olsun. Var mı ihtiyacınız?
Şimdilik öyle bir sürü dolu dolu gel. Allah razı olsun.
Cümlemizden, hepimizden. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.
Her ihtiyacımızı gördüler. Allah razı olsun. Çok memnunum. Allah bunlardan olmasın.
Eyvallah, eyvallah. Sizlerden de. Sizlerden.